Merhaba, ben Yüzarsif İpekyolu e, İlkokulu iki D sınıfından okuyorum. Beğendiğim deney volkan deneyiydi çünkü patladığında çok heyecanlandım. Zorlandığım deney ro- robot el, çünkü robot el deneyi çünkü e, keserken ve iplerini bağlarken annemlerden ya, ve büyük babamlardan yardım işle, iş, istedim. Ben bütün deneyleri çok beğendim. Herkese teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ahmet. Benim en heyecanlandığım deney rüzgar enerjisiyle çalışan araba deneyiydi.
Neden?
Çünkü çok güzeldi. Zorlandığım deney robot el deneyi oldu. Çünkü silikon yapıştırıcıyla yapıştırırken elime değdi. Deneyleri yaparken çok eğlenmiştim ve çok güzel olmuştu hepsi. İstediğim zaman artık öğrendiğime göre istediğim zaman tek başıma yapacağım hepsini. Yaptığım için çok iyi.
Ben Emine. Sevdiğim deney marshmallow deneyi.
Neden?
Neden? Çünkü yedik ve oynadık. Uçurtma yaparken çok zorlandım. Uçururken çok heyecanlandım. Deneyleri yapmak için herkese teşekkür ederim.
Mehmet. Beğendiğim deney uçurma deneyi. Çünkü çok seviyordum. Deneylerde çok eğlendim.
Ben Davut. En beğendiğim
Deney.
deney marshmallow'du. Sevdiğim deney marshmallow çünkü yarışma yaptık ve de marshmallow yedik.
Merhaba, ben Zinar. Eğlendiğim deney uçurtma deneyiydi. Deneyleri yaparken hem eğlendim hem öğrendim. Herkese teşekkür ederim.